Evet arkadaşlar, video detaylarına geçmeden önce size vurgulamak istediğim kısım, bu siteye üye olurken lütfen burada seçtiğim linkten kaydolun. Dondurabilirsiniz videoyu veya ben size açıklama ve yorum kısmında bu linki paylaşacağım. Buradan üye olursanız siteye teşekkür ederim. Çünkü bana ekstradan sizin kazançlarınızdan yüzde yirmi aktarılacak hesabıma. Hep beraber kazanacak kısacası. Kaybedecek bir şeyiniz yok sizin. Buradan üye olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün musluk sistemiyle para kazanabileceğiniz web sitelerinden biri olan Faucet Crypto'yu e, tanıtacağım size. E, her sitede olduğu gibi bu siteye de girerken e, üye olmanız lazım. Bu siteye üye olurken klasik isim, e-mail, e, şifre, şifre onayı gereklidir. E, kullanma şartlarını okuduğum yerine işaretleyip kayıt olabilirsiniz. Olduktan sonra e-mail adresinizi e, kontrol edin, size onay e-mail atacak e, robot olmadığınıza dair. Ben de e, daha önce üye olduğum için üye ismim ve şifremle giriş yapıyorum. E, girdik. Pardon, bir dakika. Evet, şifremizle giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda ana ekran e, bu şekilde sizi karşılayacak. Bu ana ekran birçok defa değişti tabi. E, çünkü sistem yöneticileri sürekli güncelleme yapıyor sitede. Daha önce hatta daha az e, reklam çıkıyordu. Bu bir olduğuna bakmayın bu rakamın. Bu günlük yirmi beş otuz reklama kadar çıkıyor. Bazen e, bu reklam sayıları da düşük olabiliyor. Çünkü reklamları veren gene gerçek kullanıcılardır. E, sizin yapacağınız, ilgileneceğiniz kısım sadece bu e, advertisements kısmı, reklam kısmı, bir de surveys. Bu surveys kısmında anket e, yapabileceğiniz kısımdır. Bu anketleri e, sallamasyon yapabilirsiniz tabii ki. Bazı anketler hızlı cevap verdiğiniz zaman, şu an örneklendiremiyorum çünkü e, geçerli anket yok. Hepsini doldurdum. Çekimimi de yaptığım için e, bu kadar az coin'im var. O çekim konularına da girecek withdraws, withdraw kısmında. Ancak e, reklamlara gelecek olursak bir tane sizin için örnek bıraktım burada. Giriş yaptığınız zaman sizde tabii ki sıfır coin olacak. Bu coin kısmı e, siteye özgü bir coin'dir. Yani bu Bitcoin değil bu.
Siz favori kriptonuzu, yani bu coin'in, site coin'inin, Satoshi coin denir buna. Satoshi de Bitcoin'i bulan adamın soy isminden gelir. Satoshi coin'in hangi coin'e, e, altcoin dedikleri alt alternatif demek. Alternatif coin yani Bitcoin ana coin olarak kabul edilir. Altcoin dedikleri de alternatif coin'ler, e, geriye kalan coin'lerdir açıkçası. Binance Coin, e, Ethereum'u desteklemez bu site. E, yani Ethereum çekimi yapamazsınız. Bildiğiniz gibi Binance, e, pardon, Bitcoin'den sonraki en kabul gören coin de Ethereum'dur. Ancak Ethereum çekimi yapılmaz. Önemli değil. yirmiye yakın coin vardır. Bu yeşiller dolu olduğunu gösterir havuzun. Yani çekim yapabilirsiniz. Avax coin mesela. E, minimum withdraw dediği dört bin coin biriktirmeniz lazım. dört bin açıkçası. Çünkü bu kusurattır. E, yani sizin e, dört bin coin'iniz varsa bu diğer kalan iki rakamsa işte kusuratıdır. O yüzden dört bin coin yaptıktan sonra çekim yapabilirsiniz. Ee, birçok coin bin ve sadece minimum withdraw, yani minimum çekiliş için bin coin biriktirmeniz yeterlidir. Tabii ki sanal cüzdanınızı yaratmanız lazım. Çünkü e, benim mesela e, bu account'umda Litecoin ve e, Dashcoin çekiyorum sadece. Ee, daha önce otuz iki defa çekim yaptım bu siteden. Yaklaşık herhalde bir otuz dolara denk gelir. Ee, ilk çekimim beşinci ayın yirmi altısında olmuş burada görebildiğiniz gibi. Detayları da yazar burada. Onun dışında şu an Litecoin boş olduğu için e, burada tekrardan geldik. Bak renkler yeşil dediğim gibi dolu ama şu an diyelim ki Litecoin çekmek isterim. Litecoin kırmızı, yani boştadır şu anda. Çekim yapılmaz. Bunlar dolar, haftalık olarak dolar. Ben beklemek istemedim. Çünkü birçok zaten coin destekler. Ben de birçok coin'e yatırım yaptığım için. Ee, yine Dogecoin de kırmızı, yani şu anda kapalı. Ve Bitcoin de kapalı. Bitcoin'de çekebilirsiniz. Ancak sekiz bin biriktirmeniz lazım. Bu rakamlar gözünüzü korkutabilir ama öyle değil. Yani hemen hemen bir ile sekiz bin aynıdır. Ee, bazı çünkü anketler size on bin coin'e kadar doldurduğunuz takdirde hediye verir. Reklama geliyoruz.
Reklamda e, gördüğünüz gibi on altı saniye izleme bedeli olarak on beş coin veriyor. Bunu izle diyoruz. Watch. Size sonra böyle bir ekran gelecek. beş saniye sayar. Burada da robot olmadığınızı ispatlayan bir kısım var. Bazen burada bir kare olur. Tıklamanız lazım yeşil ok olması için. Gördüğünüz gibi beş saniyemiz zaten doldu. Go to window diyoruz. Aynı sekmede size reklam açıyor. Burada gördüğünüz gibi saniye sayar. O saniyeyi beklemeniz lazım. Gördüğünüz gibi reklam sayfasında reklam bile yok. Çünkü bende reklam e, dedektörü ve reklam koruyucusu var. Bir şey yaptım yok. Sadece süreyi bekledim. Continue. Bu yeni sekmeye açılmadı. Kapatabilirsiniz direkt. Gördüğünüz gibi on beş coin hesabımıza eklendi. Bu arada yirmi dakikada bir size e, bu musluk sistemi buradan gelir aslında. yirmi dakikada bir size on bir coin verir bu site. on bir Satoshi coin. E, tabii ki level sistemi de var sitede. Bunlar size detaylarını sonra anlatırım başka videolarımızda. Gördüğünüz gibi yirmi saniye doldu. Validate diyoruz. Get reward, hediyeni al. elli sekiz oldu, altmış dokuz. yirmi dakika sonra tekrar dediğim gibi toplamda bu bitcoinler, e, pardon reklam coinleri günde yaklaşık size iki yüz üç yüz coin verir. Bu da demek olur ki dört beş günde bir e, bin coin'i geçer ve çekim hakkı kazanırsınız. Ancak bin coin'in e, tabii ki bin Satoshi coin'in gerçek e, coin'e hesabı düşüktür. Yani şu an mesela altmış dokuz e, coin, Satoshi coin yaklaşık olarak bir centtir yani yavaş yavaş böyle kazanım sağlayabilirsiniz. E, bu siteye de üye olmak için benim e, referral kısmımdan üye olursanız, yani bana benim size davet edeceğim linkten üye olursanız bana e, sizin kazançlarınızdan ekstra yüzde yirmi kazanç sağlatacaksınız. Bu yüzden size açıklama kısmına ve yorumlara bu katıl linkini kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bu katıl linkinden siteye üye olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.